Nurullah Özdemir, lakabım Kötü Ayı. Adana'da, Adanalıyım, Urfa'dan geldim. Amacım sadece kazanmak. Tüm sporculara başarılar diliyorum.
Ben Firiddin Murad, Antalya'dan katılıyorum. Asil Fight Club'u te- temsil etmek için buraya geldim. Artı doksan üç kiloda dövüşeceğim. Hak eden kazanır.
Evet. Sıradaki müsabakamız Heavyweight M M A Pro Eleme yüz yirmi nokta iki kilogram mücadelesi. üç round üzerinden yine her roundumuz beş dakika olacak. İlk olarak mavi köşe Muhammed Nurullah Özdemir geliyor.
Ve eleme maçlarımızı bir ağır siklet müsabakasıyla bitiriyoruz değerli izleyenler. Nurullah Özdemir ve Firiddin Murad karşı karşıya gelecekler. Şanlıurfalı sporcu Nurullah Özdemir, Kötü Ayı lakaplı. doksan beş kilo bu arada iki sporcu da. Hatırlatalım, M M A'de ağır siklet doksan üç kilo ile yüz yirmi kilo arası. Diğer, diğer sikletlerde genelde e, her sporcunun sikletin üst noktasına yakın olduğunu görsek de ağır siklette çok daha büyük varyasyonlar görebiliyoruz.
Ve rakibi kırmızı köşe Firiddin Murad.
Ve Firiddin Murad geliyor. Asil Fight Club sporcusu. Buradan Antalya'ya e, Mehmet Köktaş'a da selamlarımızı iletelim. otuz beş yaşında, Nurullah otuz bir yaşında. Firiddin de yine doksan beş kilogram ağırlığında bir isim. Bahsettiğim gibi ağır siklette özellikle e, oldukça varyasyon görmek mümkün kilolarda. Bir de zannediyorum ki hafif ağır siklette bir turnuva e, yapacak kadar katılımcı çıkmayınca ağır siklette mücadele etmeyi tercih ettiler ki bu da gayet anlaşılır bir tercih. Ama tabii ki yüzde olarak farklar azaldığı için çok da büyük dezavantaj olmayacaktır. İki sporcu zaten aynı kiloda.
Kuru paspasla şu anda müsabaka zemini temizlendi ve mavi köşenin tanıtımını gerçekleştiriyorum. Şanlıurfa'dan geliyor, otuz bir yaşında, doksan beş kilo, bir seksen boyunda. Antrenörü Ercan Açıl, Atak Spor Kulübü'nden Kötü Ayı Muhammed Nurullah Özdemir.
Ve kırmızı köşede Antalya'dan geliyor, otuz beş yaşında, doksan beş kilo, bir seksen üç boyunda, antrenör Mehmet Köktaş, Asil Fight Club'dan Firiddin Murad. Müsabakamızın hakemi, uluslararası hakemimiz Sultan Berrak Alan.
Sultan Alan bu karşılaşmayı da yönetecek. Ve karşılaşmamız başlayacak. İki sporcunun da ilk profesyonel karşılaşması. Ağır siklette bu maçı kazanan finale çıkacak değerli izleyenler. Finalde onları Salih İmancı bekliyor. Bu karşılaşmanın galibi finale yükselecek.
Kontrol edebilir misiniz? Kendinize doğru çekin. Judge, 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 time. Fighter, fighter, fight, fight.
Herkes hazır ve mücadelemiz başladı değerli izleyenler. Mavi köşede Nurullah Özdemir, kırmızı köşede Firiddin Murad var. Karşımızda şöyle bir sol çıkardı.
Şu an fulldeyim. üç nokta bir.
Ağır siklette özellikle tabii ki her darbe nakavtla sonuçlanabilir. Dikkatli izlemek gerekiyor karşılaşmayı. İki sporcu da biraz daha sakin kalmaya çalışıyor. Şimdi Firiddin Murad burada ve üstünlük elde etmeyi başardı. Full mount'a geldi. Yumruklarını, dirseklerini kullanabilecek mi göreceğiz. Doğrulmayı da başardı ama ellerini kurtaramadı rakibinden. Bileklerini kurtaramadı Nurullah Özdemir'den. Üretmek önemli. Bir yandan tabii ki enerji korumak da önemli maçın uzayabileceğini hesaba katarsak. Özellikle siklet yükseldikçe kondisyon tabii ki düşebiliyor. Doğal olarak.
Şöyle bir sol isabeti geldi Firiddin'den. Köşesi de çalışmasını istiyor. Köprüyü kurdu ama kaçamadı oradan. Nurullah Özdemir. Full mount'u Firiddin Murad korumaya devam ediyor. Şimdi birazcık daha çalışıyor yani hakem her an pozisyonu ayağa kaldırabilirdi. Firiddin Murad kontrolü sağlamaya devam ediyor. Ağır siklette full mount'un özellikle etkisi daha fazla her yumrukta, her darbede belki olduğu gibi. Şimdi buradan Nurullah Özdemir kendini kurtarmayı başardı. Güzel bir sol sağ kombinasyon Firiddin Murad. Etkili isabetler buldu. Nurullah Özdemir birazcık daha derin nefes almaya başlamış durumda ama tüm roundu sırtınızda ve üstünüzde doksan beş kilo bir rakip taşıyarak geçirmenin etkisi bu. Soluyla girmek istedi Nurullah. Tam istediğini alamadı ama oktagon kontrolünü ele geçirdi. Kafesin merkezini ele geçirdi. Sol direklerle yaklaştı. Burada Firiddin. Şimdi bu pozisyonda kim üstün çıkacak? Yere itti rakibini Firiddin Murad. Kendisi ayakta. Sırtı yerdeki ismin ayaktaki rakibine tekme atma şansı var. Hatırlatalım, o upkickleri kullanmak isteyecektir Nurullah Özdemir. Gardı çok güzel geçti Firiddin Murad. Dizini atabildi mi? Full mount'u attı. Evet. Bir kez daha full mount pozisyonunda Firiddin Murad. Burada rakibinizi ezmek, nefes alma şansı vermemek bile tabii ki çok önemli her zaman.
Ve ilk roundun sonuna geldik. Firiddin Murad pozisyonel üstünlüğünü korudu. Maçı bitiremeyeceğini düşündüğü noktalarda gereksiz enerji harcamak istemedi belki de.
Mavi. Yakındayım abi.
Köşede talimatlar geliyor tabii ki. Koçların dışarı çıkma vakti geldi. Bu da ikinci roundun başlama vaktinin geldiğini gösteriyor.
Koç out. Bir doktor alabilir miyiz?
Evet, gözünde bir problem var Nurullah Özdemir'in ve doktor tabii kafese gelecek.
Sporcu gözüyle alakalı.
Doktorların da maçı bitirme etkisi olduğunu hatırlatalım. Burada önemli olan şey sporcu sağlığı tabii ki her zaman. Bunun altını tekrar tekrar çiziyoruz. Evet, karşılaşmanın devam etmesine mi engel olmadığı kararı çıktı. Ve ikinci roundumuz başlayacak şimdi.
Fighters. Time. Fight.
Evet, başladık ikinci rounda değerli izleyenler. Maçı bırakmak istemedi Nurullah. Firiddin Murad çok daha rahat gözüküyor tabii. Clinch'te kıstırdı rakibini, kapanıyor Nurullah. Firiddin Murad'dan yumruklar üst üste. Bunların çoğunluğu kolda kaldı ama sadece kapanamazsınız. Bunun üzerine tekrar tekrar basmak gerekiyor.
Şöyle bir sağ uzattı çeneye doğru, isabeti buldu Firiddin Murad.
Abi bu tarafı izlemen lazım.
Sol sağ denemesi etkili olma, dirseğini arıyor. Rakibinden kurtulmayı başardı iterek Firiddin Murad. Sol sol sağ direkler etkili. Middle kick. İsabetli, birazcık bel altı olabilir gibiydi ama sıkıntı yok. Low kickler geliyor. Nurullah'ın ayakları da yere sabit basmaya başladı iyice. Biraz yorgunluk belirtisi ama low kickler tabii ayağınızı yere sağlam bastığınızda daha sert geliyor. Bir low kick daha. Bunlar giderek etkisini arttırır. Sağ direk aradı, sağ dirsek istedi. Forward elbow'lar, bir de diz geldi burada Firiddin Murad'dan. Nurullah Özdemir zor durumda. Şimdi yere doğru indi Nurullah. Firiddin Murad nakavta doğru gidiyor. Nakavtı buluyor Firiddin Murad. İkinci roundda nakavta ulaştı.
Maç bitti.
Firiddin Murad finale yükseliyor değerli izleyenler. Finalde Salih İmancı'nın rakibi olacak. Tabii ki öncesinde resmi kararı alacağız ve böylelikle bu maçla birlikte M M A Federasyonumuzun düzenlemiş olduğu M M A Pro Ligi'nde eleme karşılaşmalarının sonuna geliyoruz değerli izleyenler. Final karşılaşmaları da Türkiye M M A Federasyonu YouTube kanalından yayınlanacak. Elemelerde kazanan isimlerin Karşılaşacağı final maçlarının dışında Süper Fight'larımızın da olduğu çok keyifli bir final bölümü de olacak.
Evet hanımlar beyler, Heavyweight M M A Pro Eleme yüz yirmi nokta iki kilogram mücadelesinde ikinci roundun iki dakika on sekizinci saniyesinde T K O ile kazanan Red Corner Firiddin Murad.
Firiddin Murad kazanmayı başarıyor. Kırmızı köşe galibiyete ulaştı.